Medet abi. Sevmiyorum, aşık değilim, meftun değilim abi. Divaneyim abi, divane, deliyim abi ya. Allah'ını seven bana şaleyi alır Medet abi.
Fırıncı baba emrettiyse ekmek gibi öpüp başımıza koyarız.
Allah senden razı olsun, adamınım abi.
Lakin Bahtiyar'ım, hepimizi yakan kim?
Kim?
Havva ana.
Ha. Abi Allah'ını seversen bu işe taş koyma, kurban olayım abi.
Ne koyacağım ulan? Ben baştan söyleyeyim de. Bahtiyar, bana sorarsan yakma kendini diri diri derim. Gün olur o sevdiğin kadın bir arabaya tutulur. Ne seni tanır ne babasını. İyi mi?
Abi o istesin ben ona tır alırım yani. Yani benim senin gibi öyle muhafazakar bir huylarım yok yani. Tutucu takıntılı falan değilim abi, kusura bakma yani hani.
Bahtiyar.
Medet abi. Kurban olayım abi, çift dememiş abi gelmesin ya. Sen ben nenem yeter vallahi bak.
Selvi mi? Bastonlu voyvoda.
Evet. Abi eğer bu kızı bana almazsanız vallahi yaşamam, intihar ederim. Gerçi yaşamamam kimsenin umrunda değil ki abi. Benim anam var, babam var, kardeşim var ya. Kurban olayım abi ya.
Sus ulan kibrit. Ne vermiyorlarmış? Bize bağlar başı yapacak adam anasından doğmadı lan. Alırız.
Alır mıyız? Allah senin tuttuğun altın etsin Medet abi. Kurban olayım ben senin gibi abiye. Abi vallahi teşekkür ederim ben. Allah senden de razı olsun. Olmasın abi. Çok teşekkür ederim Medet abi ya.